Merhabalar. Bu ara punch nakışı izlemeyi çok seviyorum. Evde de deneyimlemek istedim. Tedi'de gezerken bir kit gördüm yaklaşık bir ay önce. Hemen satın aldım ama fiyatını hatırlamıyorum, üzgünüm. İçinde kasnağı, kumaşı, ipleri, iğnesi, başka neyi var? Bir de şu iğneye ip takma aparatı vardı. Çok güzel anlatımlı bir broşürü var. Aynı zamanda YouTube için ulaşabileceğiniz kare kodlu bir video var. Buraya kadar her şey çok güzel. Hemencik kumaşımı kasnağa taktım. İşlemeye başladım. Fakat iğnenin ucunda bir pürüz var. Batamıyorum. Batarken çıkamıyorum. Pürüz olduğu için şurada böyle bir çıkıntı var. Delikler oluşuyor kumaşta. Kumaş zaten oldukça ince. Batıp çıkma hareketini maalesef yapamadım. Hatta burada bakın delikler oluştu. İpleri çok güzel çıktı. Renkleri, kendileri çok güzel. Şöyle bir marka. Herhalde kendi markalarını koymuşlar kit olarak. İpi daha iğneye takmaya çalışırken bu aparat koptu. Bu çok önemli. Nakışlarda devamlı renk değiştiriliyor. Devamlı ipi kesip yenisini takıyoruz. Bu gitti. Çok zorlandım o yüzden. Kasnağı için hiçbir şey söyleyemem. Kasnağı çok güzel. O kasnağı kendime ait bir kumaş ve farklı bir punch iğnesiyle çok güzel bir işleme yaptım. Kasnakta hiçbir sorun yok. Gerginlikte. Ama maalesef hiç memnun kalmadım. İğne boşa gitti. Bunu şu dış kısmını kullanmak için atmayayım dedim bari. Bunun içine farklı iğnemin iç aparatını yerleştirdim. Göstereyim. Yani çöpe gitmesin dedim. Şu arkasını çıkarıp buna ait olan daha ince ucu buna taktım. İş görüyor. Çalışmaya başladı. Yine farklı ip takma aparatlarım vardı. O yüzden buna ihtiyacım kalmadı. İpleri de kullanıyorum. Ama en önemli şey burada iğne punch nakışında. Maalesef deneyimim bu yönde. Almak isteyenler buna dikkat etsinler. Belki iğne bozuk çıktığında iade alıyordur. Bilmiyorum, ben bir ay geçmişti. O yüzden götürmedim. Ama bilginiz olsun diye bu videoyu paylaşmak istedim. İzlediğiniz için teşekkür ederim.